Günlerdir Esra Erol'da yayınlanan Cemile ile Ramazan'ın konusu sosyal medyayı sallamıştı. Çok eleştiri aldığı kadar da sevilen Cemile'nin davranışları Türk toplumunun aile bireylerine yanlış örnek oluyor diye düşünülürken Esra Erol'da programı için Kahire'den haber geldi. İzlenme uğruna Cemile ile Ramazan'ın biten evliliklerinden sonra Ramazan'dan gelen acı haber ailesini yasa boğdu. Zor olan ya da işin içinden çıkılmaz hale gelen, zorda kalmış ailelerin çıkış kapısı olan Esra Erol'da Yalnız Değilsiniz programı çaresiz ailelerin çaresi oluyordu. Bunlardan biri de Cemile'nin acı dolu hayat hikayesiydi. Başta Esra Erol olmak üzere tüm izleyiciler Cemile'nin çocukları uğruna verdiği mücadeleyi çok sevmişlerdi. Kayınvalidesi ve kocasıyla arası iyi gitmeyen Cemile canlı yayında Ramazan'a "Gel buraya" repliğiyle izleyicilerin akıllarına kazınmıştı. Kocasına yanlış davranışından dolayı eleştiri aldığı gibi bir o kadar da sevilen Cemile eşinden boşanmak istiyordu. Çocuklarının sorumluluğunu kendi almak istiyordu. Yardım için Esra Erol'un kapısını çalan Cemile'nin bu isteğini Esra Erol gerçekleştirdi. Canlı yayında birçok kişiden yardım toplayan Cemile kocasıyla tek celsede boşandı. Ama Ramazan Cemile'den boşanmak istemiyordu. Karısını çok seven Ramazan evliliğini kurtaramadı. Boşanma tazminatı için hakim Cemile'ye 10.000 TL ödenmesini hükmetmişti. Bunun için Ramazan'ın babası kredi çekecekti. Bu yüzden hakkından feragat eden Cemile'ye kocası bir kez daha aşık oldu. İddialara göre eşinden boşanmayı bir türlü kabullenemeyen Ramazan kaza geçirdiği öne sürüldü.